Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Genel olarak borsanın ve tüm piyasaların değerlendirmesini yapmaya çalışalım hafta sonu. Geçen haftayı nasıl kapattık, önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor ve en nihayetinde Borsa İstanbul 1900'e geldi. Yaklaşık 2 ay kadar önceydi. Borsa İstanbul'la ilgili hedeflerimizi açıklamıştık. Kademeli olarak Borsa İstanbul'un 1900'lü rakamları hedeflediğini, tabii bu kadar hızlı, bu kadar sert beklemiyordum. Benim trendleri çoktan aştı arkadaşlar, onu görüyorsunuz. Hatta şu bölge dışına da çıktı. Dolarda da dışına çıktı. Burada da trendin dışına çıktı. Yani normal olması gereken hareketin üstüne attı. Burada tabii dolardaki hızlı TL'nin değer kaybetmesi sonucu doların fiyatının artması, maliyetinin yükselmesi Borsa İstanbul'u ucuzlattı ve tarihi dip noktasına neredeyse 1'li 1.20'li seviyelere getirmesi nedeniyle bu hızlı harekete sebep oldu. Bu hafta arkadaşlar 9. hafta olacak diye tek tek sayalım bakalım kaçıncı haftadayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, bu hafta 9. hafta. Borsada 9. haftalar ne oluyor? Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. haftada düzeltme gelmiş. Yani borsada 9. haftalar kritiktir arkadaşlar. Şuraya da bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burada da 10, 11. O belki de 12, 13. hafta. Şuradan saysaydık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burası daha yavaş yavaş olmuş. 13, 14, 15. hafta. Burada bu bölgede düzeltme gelmiş. Şu buradan burada 10. 11, 12. hafta. 1, 2. Bakayım arkadaşlar tekrar. Tabii telefondan yaptığımız için ancak bu kadar yapıyoruz. Bir daha bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. haftadayız bu hafta. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. hafta. Burada 11. haftada düzeltme. Yani 9'da ya da 11'de düzeltme geliyor. Şimdi dikkatlice izleyeceğiz. Dünya piyasaları biraz karışık. Buradan onaya gelir mi basamak modeli gereği, yoksa hızla çıkışına devam edecek? Ben de aslında merak etmiyor değilim. Piyasayı izlemek ve ucuz tahtalarda, doğru tahtalarda pozisyon almayı tercih ediyorum. Çünkü bazı tahtalar daha yeni dipten dönüyorlar. Yani o da ilginç. Uzun zaman şu düşüşte dip yapmış olan tahtalar bu çıkışa neredeyse hiç ayak uyduramadı. Ederi olan tahtalar ise zıpladılar arkadaşlar. Çoğunlukla genelde öyle diyelim. Fakat birçok tahta ise özellikle spekülatif tahtalar, yani daha önceden 7-8 kat 10 kat gitmiş, spekülasyona uğramış, daha sonra tekrar başladığı noktalara yakın yerlere 3'te 1 değerlerine inmiş tahtalar uzun zamandır 6 aydır borsada çıkışa ayak uyduramamış ve kenarda kalmışlar. Onlar yeni yeni böyle biraz geçen hafta kıpırdandılar.
Tabii o tahtaların sahipleri borsadaki riski gördüğünden o tahtalar genelde kıpırdıyor ve en son onlar hareket ederler. Her zaman böyledir. Tahta seçimi bu yüzden çok çok önemlidir. Şimdi bundan sonra ne olur derseniz borsada arkadaşlar ne kadar uzun çıkışlar olursa olsun bunu da söyleyelim. Elinde sonunda bir zikzak hattı olacaktır. Tabii biz normal bir dönemden geçmiyoruz. Onu da belirtelim. Çünkü dolar tarihi noktalara geldi. Şimdi hepsini birlikte tekrar değerlendireceğiz. Yurtdışında ne oluyor, ne bitiyor? Dolar ne? Ondan sonra bizim piyasamızla ilgili genel beklentilerimiz ne olur? Onu söyleyeyim. Ama bu akşam zaten canlı yayında sohbet edeceğiz arkadaşlar. Saat 10.30-11 gibi kimseye randevu vermeyin. 10.30-11 ben vaktimi ayarlamaya çalışacağım. Canlı yayında görüşürüz diye belirteyim şimdiden. Dow Jones'a bakalım. Dow Jones analizimiz günlüğe bir bakalım. 33 bin rakamları hedefliyorduk. Daha henüz o rakama kadar gelmedi. Hedeflediğimiz şurasıydı. Bu bölge önemli bir destek bölgesi. Bu bölge eğer kırılacak olursa çok daha aşağı noktalar onay mahiyetinde buraya kadar gelebilir. Olur mu derseniz yani olur, borsada olmaz olmazdır arkadaşlar. Onu söyleyelim. Gerçi kapanış fena olmamış. Yani ciddi bir tepkiyle kapatmış. Buralarda yatayda, zikzak hatta yatayda kalmaya çalışacak. Ondan sonra düşüşüne belki devam eder. Daha aşağısı sınanır arkadaşlar. Yani buralarda destek bulduktan sonra ben daha aşağı bölgelerin sınanacağını tahmin ediyorum. Burasını bu sefer tutmama ihtimali de var. Çünkü şuradaki bakın kamayı kırdı. Şu anda esas uzun vadeli trend noktası burası. Daha aşağı nokta denenebilir. En azından fake de olsa aşağı doğru inebilir. Dünya piyasasına dikkatlice izleyeceğiz. Yani şu bölgeye kadar borsada bir yurt dışı piyasada geri çekilme olabilir. S&P daha zayıftı. 4534'e kadar geldi. Orada da benim beklentim 4400 biliyorsunuz. Uzun zamandır aslında ben hem bu düşüşü hem bu düşüşü uzun zaman oldu yani bekleyeli. %15 bir düşüş bekliyoruz. 4766'dan %15 hedeflediğimizde, hesapladığımızda bu 4400'lü rakamların bile altına gelir. Yaklaşık işte 4000, 4200'lü rakamlar falan yapar. %15'lik bir düşüş beklentilerim arasında. Şimdi henüz o düşüşü yapmadı ama hareketlerin sert ve uzun çubuklu olduğunu görüyorsunuz. Bakalım tekrar piyasayı rahatlatıcı açıklamalar yapıp piyasayı destekleyici politikalarla yurt dışı piyasalarını alacaklar mı? Yoksa pandemi haberleriyle, pandeminin yeni versiyonunun haberleriyle tekrar piyasayı satacaklar mı? Şu anda görüntünün zayıf ve sat yapısı içerisinde olduğunu belirtelim. Yani sat tarafına geçti arkadaşlar. Onu söyleyelim. Nasdaq'ta da %2,5'luk bir geri çekilme vardı. Günlüğe bir bakalım. Ama uzun vadeli henüz trendini kırmış değil Nasdaq. Trendinin içerisinde hareket ediyor. Bu kanal elinde sonunda kırılacak arkadaşlar. Yani 1, 2 kaçtır deniyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani elinde sonunda bu kanal kırılacak. Belki bu sefer veya bir sonraki sefer ama bu kanalı kıracaklar. Ve daha aşağı noktaları sınayacak Nasdaq. Onu biliyoruz. Bakalım nereye kadar gelecek. Ben de onu takip ediyorum. Olası senaryoları çalıştıracağız. Şimdilik kanal içerisinde hareketine devam ediyor ve kapanış oldukça zayıf olmuş, onu da belirtelim. Peki esas hareketler DAX'a da şöyle bir bakalım. DAX'ta da aynı realizasyon DAX için de geçerliydi. Sert hareketler vardı DAX'ta da. DAX zaten zayıftı. Yani burada kırılım gerçekleştirdikten sonra şuradaki yapının bir benzerini oluşturmaya çalışır diye bekledik ama belli olmaz. 13.000 rakamlar sınanabilir. Eğer yurt dışı borsalarını satmaya devam ederseler böyle bir negatif tabloyla karşılaşırız. Esas hareket aslında Bitcoin'deydi. Uzun zamandır beklediğimiz ve dillendirdiğimiz ki 65'li rakamların altında 50 bini beklediğim şuradaki tepki hareketleri gelse de 65'in üstüne çıkmadıkça hedefin 50 bin olduğunu ifade ediyorduk. 50 binin de altına sarktı, hatta 42 binler görüldü. İnanılmaz bir hareket oldu. %15'lik, %18'lik bir düşüşten sonra gelen tepki hareketi. Fakat pinli bölge tekrar sınanacak arkadaşlar ve kanalın içerisine giriyor. Dolayısıyla Bitcoin'de maalesef kanalın altına doğru giriş söz konusu oldu. Bu da 20 bin rakamları gündeme getirebilir. Böyle bir negatif tabloyu ben hatırlatmak isterim. Geçmişte şu bölgede özellikle 20 bin rakamları dillendirmiştik. Ancak tepki geldikten sonra tepki yönlü oynamak gerektiğini, ondan sonraki süreci dikkatlice izlemek gerektiğini ifade etmiştik. Şimdi ise bu kanalın içerisinde tekrar 20 bin rakamlar Bitcoin'de görülebilir. Böyle bir negatif tablo söz konusu olabilir. Bitcoin'de 100 bin hikayesi şimdilik rafa kalktı arkadaşlar. 100 bini dillendiren arkadaşlar, biz de bu kanalın üstünde kalmış olsaydı 100 bin rakamları çanak kulp formasyonu gereği teknik olarak görülmesi muhtemel noktalardı. Fakat 65 bin kırıldıktan sonra 65 binin altında ise negatif tabloyu çalıştırmak gerektiği ve 65 binin altında bizim özellikle beklentimiz olan 50 bindi. Makul seviye 50 bin. Fakat şu an için orada tutunmaya çalışıyor 50 binde, 48 binde. 50 binin altı daha büyük bir çöküntüyü beraberinde getirir. Daha uzun vadede, orta vade diyelim daha doğrusu 20 bin rakamlar görülebilir. Bitcoin esas işlerin sıkıntılı olduğu yer diye belirtelim. En nihayetinde altında, ons altında ve ons gümüşte bir tepki geldi az da olsa. Onlar da normalde yükseliş hattını kırmışlardı. Fakat şimdi kama şeklinde bir düşüş vardı. Yani onun tepkisi geldi. Bir süre daha o tepkinin 1800'e kadar devam etmesi beklenebilir. Şu kanalın içerisinde kalırsa OBO görüntüsü, iki dip görüntüsüyle hareket edecek ve yukarı eğilim devam edecek. Bu kanalın içerisinde kalamaz, yukarıya çıkıp kendisi tutunamazsa, aşağı inecek olursa 1700 rakamlar tekrar gündeme gelir. Ons gümüşte esas düşüş ons gümüşte oldu. Günlerdir düşen bir onsla karşılaştık. İlk defa Cuma günü 13, 14 günden sonra, 15 günden sonra ilk defa Cuma günü bir yeşil gördük. Orada da bir fake 10 dakikalık bir salma gerçekleştirdiler. Bunu çok yapıyorlar arkadaşlar. Hem burada hem burada yaptılar maalesef ve çok yatırımcıyı korkuttular. Yani şu bölgedeki yaptıkları hareket Özellikle bakın alt kısımda 22.000 rakamlar görüldükten sonraki trendin alt noktasıydı. Orayı gördükten sonra eğer orayı da kırmış olsaydı zaten 20.000 hedeflenmiş olacaktı. 20.000'e kadar gelecekti. Ve şu yapı komple bozulmuş olacaktı. Şimdilik ben bu yapıda tutunmaya çalışacağını ve bir toba görüntüsü içerisinde hareket edeceğini ve 30.000 rakamları göreceğini, dolayısıyla ons altında da aynı şekilde yukarı eğilimi bekliyorum. Ama şunu unutmayın, eğer ki bu 22.000 tutmamış olursa tekrar 20.000'li rakamlar, yani bu bölge sınanır, aşırı satım bölgesi olur ve en nihayetinde orası da yine dönüş noktası olarak belirlenir. Yani onu da belirtelim. Burayı stop noktası yapıp 20.000'den tekrar almak kaydıyla yukarı eğilim tekrar gerçekleşebilir. Onu da belirtelim. Şimdi dövize bir bakalım. Dövizde son mum zayıf olmuş arkadaşlar. Son günlük mum zayıf olmuş. Şuradaki kapanış nispeten zayıf. Tabii bir flama görüntüsü içerisinde ve bir kama aslında. Normalde flama görüntüsü olduğundan dolayı aşağı doğru kırılması beklenir. Buna benzer bir bayrak yapması gerekir. Buradaki çubuğun bakın şöyle. Normalden bahsediyoruz tabii. Bakın şöyle. Tabii normal süreçlerden geçmediğimizde tekrar ifade edeyim. Yani bunun normal koşullarda burası kadar bir derin hat oluşturması gerekir. Bir hesaplayalım. 13,5 geldiği yer 11,5, 13,5, 11,5, demek ki 14, 12, 12'ye kadar bir hat içerisinde şuna benzer bir yapıyla hareket etmesi beklenir. Yapının bu şekilde olması gerekir. Onu belirtelim. Yani tekrar çizecek olursak şu hattın gerçekleşmesi gerekir. Yani burada bir yapı oluşturup ondan sonra birkaç ay, 6 ay falan belki takıldıktan sonra veya bir yıl geçirdikten sonra daha yeni zirve olan 16'lı rakamları hedefleyecektir. Yapı onu gösteriyor. Ama onun öncesinde bir düzeltme hak eder arkadaşlar ve şu son mum ilk defa zayıf kaldı ve mumlar yataya sarmaya başladılar. Yataya sardıktan sonra düzeltmeler bunda da sert olur. Tabii burada gelecek olan düzeltme, şimdi şunu da ifade edelim. Borsamızın hızlı çıkışına etki eden faktör dolardaki hızlı çıkıştı. Dolayısıyla dolardaki hızlı çıkış yavaşlayacak ve geri çekilme söz konusu olacak olursa bizim piyasamız ve üstüne üstlük yurt dışı piyasalarda da satış gelecek olursa bizim piyasamızda da negatif tablo, yani borsada da negatif tablo çalışır, onu belirtelim. Bu arada euro dolar paritesine bakalım. O önemli. Orada da çünkü normalden farklı bir yapı oluşmaya başladı. Uzun zamandır düşen bir euro dolar paritesi vardı. Son zamanlarda bakın uzun zamandır günlerdir düşen bir euro dolar paritesi vardı. Burada ise destek buldu. Dolayısıyla burada yukarı yönlü bir eğilim gerçekleşebilir. Yukarı ihtimal söz konusu olabilir. Onu belirtelim. Bu eğilim yani tersine dönebilir. En azından destek hattı. Burası önemli bir aşırı satım bölgesi olmuş olacaktı. Burayı iyi bir alım bölgesi olarak düşünebilirdik. Ama o tam destek hattı burada çalıştı.
Son olarak bizim piyasamıza tekrar bakalım günlükte nedir durum diye. Günlük mumlar hala güçlü olduğunu belirtelim. Bu hep de gap bırakarak gidiyor. Burada gapler var. Aralarda hep gapler var. Bu gapler en nihayetinde kapanır arkadaşlar. Düzeltme de sert olur. Onu da ben kendim beklentimi söyleyeyim. Ama ne kadar gider? Gittiği yere kadar da takip etmekte fayda var. Bu düzeltme geldiği zaman tahtaların geneline yansıyacak bir düzeltme olur. Yani ben yaklaşık %8 ile %10 arasında bir düzeltme bekliyorum. Bunu ifade etmek istiyorum. Burada derin gapler kaldı. Burada da gapler var. Her yerde gaplerimiz var. Onu söyleyeyim. Yani buraya kadar gelir mi? Bu esas derin gap burada. Tabii bu TL bazlı gapler kapatılmıyor arkadaşlar. Dolarda çok sert hareketler olduğu için dolar bazlı kapatılsa da TL bazlı son zamanlarda geçen seneki gapler de kapatılmadı. Bunu da unutmayalım. O yüzden doların hareketleri bunda etkili olacaktır. Yani doların geri dönmesi borsayı satış için bir bahane olarak kullanılabilir. Onu belirtmek istiyorum. En önemli destek hattı tabii hala yukarı yönlü ve boğa piyasası olduğunu söyleyelim ve güçlü alımların geldiğini, her gün %1, 2, %3 yakın çıkışların olduğunu ifade edelim. 1790 süper trend destek bölgesi. Yani buraya doğru geri çekimler alım fırsatı olarak değerlendirmeli. 1750 yine aynı şekilde. 1700 yine aynı şekilde. Geri geliş, her geri geliş alım fırsatı olarak değerlendirmeli. Geçmişte de son 2-3 aydır yapmış olduğumuz analizlerde geri gelse bile alırlar, geri gelse bile alırlar yorumumuz böylece tutmuş oldu. Geri gelmiyor gerçi de çok az ara ara kırmızılar oluyor. Onu da yatırımcı daha da geri beklerken tam tersi hızla yukarı alıyorlar. Bütün tahtalarda yukarı yönlü eğilim oluyor. Özellikle dediğimiz gibi borsa üzerinde etkili olan tahtalarda, ederi olan tahtalarda hep topyekun alım geldiğinden dolayı, bütün tahtalar alındığından dolayı borsadaki çıkış oldukça hızlı oluyor. Son yıllarda TL bazlı bakıldığında böyle bir çıkış trendine neredeyse bu hızda, bu açıda hiç rastlamadık. Olmadı değil. Yani geçen seneki trend de buna benzer bir trendti. Ama bu özellikle daha açılı bir trend oldu. Şimdi geçen seneki trende bakarsak ara bir düzeltme var. Burada da yine çok küçük küçük düzeltmeler var. Geçen sene aynen şöyle olmuş. Bakın bir süre yataya sarmış. Aynı benzer yataya sarma hareketleri görülebilir burada. Tabii hedefler neresidir derseniz hedefler dolar bazlı hedefler çok daha farklı. TL bazlı hedefler çok daha farklı. Benim TL hedeflerim 1900'ü gördükten sonra 2100-2400 arasını değerlendirdiğimi biliyorsunuz. Özellikle 2400'ün hedef olduğunu düşünüyordum. Ama işin doğrusu ben 2400'ü söylerken doların yine de 8,5-9 ortalama ile hesaplamıştım. Yani 3 dolar bazlı hedeflemiştim. Dolayısıyla doların 14'lü rakamlarda kalması, 14 demeyeyim, hadi orta vadede 12'li rakamlar konuşalım. 12'li rakamlarda kalmış olması benim analizimde 2400 hedefini 3600 yapıyor arkadaşlar. Yani böyle uçuk hedefler artık vermek durumundayız. 3600 12'li rakamlarda kalırsa 3600.
3000 ile 3600 arası artık benim borsa hedefim. Onu belirtmek istiyorum. Yani daha orta vadede, uzun vadede diyelim. Daha bir çok da uzun değil. Çünkü ben 1900'ü önümüzdeki senenin Mart, Şubat aylarında beklerken 2400'ü de önümüzdeki senede beklerken bu daha bu sene bitmeden bu hareket gerçekleşmiş oldu. İş satış gelmeden oldukça hızlı bir şekilde piyasayı aldılar. Yani negatif bir şey değil tabii bu piyasayı alınmış olması iyi bir şey. Yani piyasa neticede değerlenmiş oluyor. Malda kalan arkadaşlar rahatlıkla mallarını taşımış ve arkalarına yaslanmış. Doğru tahtaları da seçtiyseler kazançlarına kazanç katmış oldular. Bu da tabii iyi bir şey. Onu söyleyelim. Özellikle bu dönemde yine bizim geçen sene şu dönemde olduğu gibi model portföy belirlediği model portföy ağırlıklı tahtalar gittiler. Yani BIST 30 tahtaları arkadaşlar. Yani çok da BIST 30 tahtalarında özellikle belli tahtalarda çok ciddi primlenme oldu. Onu belirtmek istiyorum. Tabii biz bunları konuşuyoruz. Hangi tahtaların hangi dönem seçileceği, risklerin ne olduğuyla alakalı. Özellikle ben yaklaşık bir 20 gün önceydi bir duyuru yaptım. Zoom üzerinden derslere katılabilirsiniz diye Zoom derslerini her akşam, hafta içi her akşam 5 gün boyunca haftada 1 ya da 2 saat şeklinde her akşam ders yaptığımızı ve Gümüş 2 üyesi olmanız bunun için yeterli. Ayrıca WhatsApp grubuyla da kendi paylaşımlarınızı ve bizim de zaman zaman gün içi destek direnç noktaları attığımız ses kayıtlarına ulaşabiliyorsunuz. Sadece Gümüş 2 üyesi olan arkadaşlar böyle bir üyeliğin neticesinde bize iletişim bilgilerini veriyorlar ve her akşam Zoom üzerinden teknik analiz derslerimize katılabiliyorlar. Neler düşünüyoruz? Yurt dışı piyasalarda ne var? Ons altta ne var? Forex piyasalarında ne görüyoruz? Bitcoin veya bir başka diğer enstrümanlarda ne var? Bizim yapısal analiz modelinde ne öngörüyoruz? Beklentilerimiz neler? Hedeflerimiz neler? Hangi tahtalar daha pozitif seyreder dönemsel olarak? Borsada karşılaştırma analizler nasıl yapılır? Tarihsel süreçte nelerle karşılaşmışız? Şimdi önümüzdeki dönemde bizi ne bekliyor? Bundan sonra neyle karşılaşabiliriz? Düzeltmelerin boyutları ne olabilir gibi soru cevap şeklinde de canlı katılımlarla beraber arkadaşlarımızın katkısıyla dersler yapıyoruz arkadaşlar. Bu derslere katılmak isteyen arkadaşlar Gümüş 2 üyesi olduktan sonra bize iletişim bilgilerini, telefon numaralarını vermeleri yeterlidir. Bunu hatırlatayım. Bu akşam bir de ayrıca canlı yayınımız olacak. 10.30-11 gibi bir yarım saatlik, bir saatlik bir canlı yayın düşünüyorum. Kimseye randevu vermeyin. Bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Genel olarak grafik okuma ve bilgi vermeden onu da hatırlatmak isterim. Hoşçakalın arkadaşlar.